Pandemiyle alakalı yoğun bir süreci de yaşadığımızda görüyorsunuz. Bundan bir 3 hafta kadar önceki buluşmamızda biz çok iyi rakamlardan bahsetmiştik ama o günkü şartlarımız hızlı bir şekilde olumsuz bir evreye de geldi. Şu an itibariyle biz Kastamonu'da ben burada göreve başladığımda hiç görmediğim rakamları görmeye başladım. Yani Kastamonu'da daha doğrusu hiç görmediği rakamları görmeye başladı. Bugün açıklandı mı?
Az önce 649 Sayın Valim, az önce.
649 haftaya bu rekorumuz tatlı bir mazi olarak kalacak. Çünkü bunun üzerine geçeceğiz. Değerli arkadaşlar, maalesef yani biraz önce Yüksel Müdürümüzle burada onunla da konuştuk. Artık hastanede yeni servisler açmak zorunda kaldık. Özellikle Covid'den dolayı yatan hasta sayılarımızda da hem entübede hem yoğun bakımda hasta sayılarımızda bir artış meydana gelmeye başladı. Bugün itibariyle de okullarımız da tekrar açıldı. Dolayısıyla sosyal hayatta da bir hareketlilik de meydana gelecek. Bununla alakalı artık geri dönüş yok. Tüm dünya artık bununla yaşamayı hedef olarak kendisine koydu. Çünkü kısıtlayarak bu hastalıktan kurtulamayacağımızı anladık. Buradaki tek şansımızın da aşı olduğunun tüm dünya farkına vardı. Bununla alakalı ilim adamları her gün yeni yeni açıklamalar yapıyorlar. Dolayısıyla biz ilme bilme güvenen insanlarız. Bunun da tek şartı da aşı olmaksa eğer, bu konuda aşı olmayan vatandaşlarımızı hızlı bir şekilde aşı olmaya davet ediyorum. Bugün itibariyle biliyorsunuz Turkovac aşıları da tüm Türkiye'de olduğu gibi ilimizde de artık vatandaşlarımızın ihtiyacına, tercihine sunuldu. Bazı vatandaşlarımızın bu konuda böyle bir tercihleri vardı. Ben Turkovac işte olacağım, Türk aşısı olunca olacağım şeklinde. Bunun aşıdan başka kurtuluş şansımız yok. Yani bununla alakalı korunmanızı ne kadar arttırsanız dahi bir şekilde en ufak bir boşlukta bu virüs gelip sizi bulabiliyor. O yüzden tekrar bu konuda vatandaşlarımızın ben hassasiyetlerini rica ediyorum. Evet, tekrar böyle o söylemlerden çok bıktık ama bu maske, mesafe, temizlik gibi, hijyen gibi bu şartların şu an en fazla ihtiyacımız olduğu sloganlar değerli arkadaşlar bunlar. Çünkü virüs çok hızlı yayılıyor. Omikron varyantı da ilimizde çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Dolayısıyla bu konuda özellikle kronik rahatsızlığı olan ve belli bir yaş üzerinde olan vatandaşlarımız da biraz daha fazla etkiliyor. Bu da bir gerçek. Sokakta sağlam gezip de hastalığı ya da virüsü taşıyan birçok vatandaşımız da var. Çünkü bu virüs gençlerde çok fazla semptom vermiyor. Dolayısıyla insanlar da güçlü semptom olmayınca da test vermiyorlar.
Bununla alakalı çok daha fazla dikkatli olmamız lazım. O yüzden sizlerin vasıtasıyla tüm vatandaşlarımızı özellikle vakaların hızlı bir şekilde arttığı bu günlerde çok daha fazla dikkatli olmaya, aşısı olmayan vatandaşlarımız varsa aşılarını olmaya, tekrar ve hatırlatma dozlara gelen vatandaşlarımıza bir önce bu aşılarını yapmaya ben davet ediyorum. Bununla alakalı biliyorsunuz hem Sağlık Bakanlığı'na bağlı kurum ve kuruluşlarımız, hem jandarmamız, hem zabıtamız, hem emniyetimiz, her türlü kolluk kuvvetlerimizle beraber en ücra noktalarımızdaki vatandaşlara biz talepler halinde bu aşıyı götürüp yapıyoruz ya da onları getirip durumuna göre yaptırıyoruz. O konuda da hiçbir vatandaşımızın bu konuda üreteceği mazeret olmadığını düşünüyoruz. O yüzden bu konuda tekrar bir hatırlatma ya da yine aşı seferberliği de hep beraber başlatalım diyorum. Kar yağışı ile alakalı olarak da cumartesi günü de ilimiz biraz tekrar bir kar yağışı aldı. Ama bugün sadece bir köyümüzde, Azdavay ilçemizde bir köyümüzde kapalı durum var. Elektrikte biraz önce telefonda, pardon elektrikte sıkıntımız yok. Telefonda sadece iki yerleşim birimimizde. Bir tanesi Bozkurt, bir tanesi Çatalzeytin'de. Burada da inşallah fiber optik altyapı sistemi kuruluyor. Yeni sistem bu hafta içerisinde devreye alınıyor. Bundan sonra çok daha güçlü bir altyapıya da kavuşacaklar. Beklediler ama oraya yeni bir fiber optik altyapı sistemi kuruldu. Hem kuruluyor daha doğrusu. Hem Çatalzeytin'de hem Bozkurt'ta iki yerimizde. Diğerlerinde kısmi oldu, çözüldü. İnşallah onlar da bu haftadan sonra çok daha kesintisiz bir haberleşme altyapısına sahip olacaklar. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar.